Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben TÜRKBRO. Yanımda Gamersbro var arkadaşlar. P U B G'de V S atıyoruz. Dedi ki gel V S yenerim dedi.
E, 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 ya,
Arkadaşlar her türlü ben yeneceğim.
ya arkadaşlar ben girmiş bu arkadaşlar da ben, ben öyle bir şey dedim. Kendi dedi gel. Gel takipçilerimiz ve ben kim daha iyi görsün takipçilerimizde. Dedi ben de çektim.
Öl.
Ha. Arkadaşlar benimki dönmedi. Gel.
Bu arada arkadaşlar ağlamak yok dediğim gibi. Bu arada arkadaşlar kıyafeti malzeme kutusundan yüz olup açtım. Bu kıyafet çıktı. Arabayı istiyordum ama bu çıktı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ne haber?
Aşağıdan mı geliyorsun Gamersbro yoksa yukarıdan mı?
Bak bak yok.
Gördüm.
Ha gördüm. Nereden gördün? Aha gel geliyor. Aha o orada. Abi tam orada çıkacaktım ya. A arkadaşlar. Var ya.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi çok iyi oynamıyorum bu arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar benim, benimki dönmüyor. Gel gel bu bu.
Bu arada arkadaşlar diyorum şey açayım mı jileskop, diyor ki yok.
O, o, arkadaşlar.
O kendisi istiyor arkadaşlar. Jileskop zaten direkt adama doğru vuruyor.
Öyle mi? Yeter. Öyle mi? Ben o. Orası. Arkamdaymış lan. Neredesin oğlum? Çeki gibi. Arkadaşlar tüm bu da çeki gibi gibi uçuyor ya.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz nasıl iyi oynadığımı, sıfıra yeniyorum.
Sıfır ha. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Sen, sen orada dur orada bir.
Aşağıda seni görmediğim için yukarıdan geleceğim.
Yok.
Hop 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 arkadaşlar canım yok. Ama senin de yok. Ama
Yok yok benimki full de. Sen.
arkadaşlar canı yok ya.
Arkadaşlar benimki full de haberin olsun. Ha orada. Aşağı.
Nasıl fulldu? Full vurdum.
Ciddi ya benimki full de. Ben, ben de ben de ona dört yüz saniyelik kalkan vardı ya.
Hayır hayır vurdum ben. Vallahi vurdum. He. O yüzdenmiş arkadaşlar.
Sen görmedin mi?
Yoksa ölmüştü hatta o.
Ama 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 şu anda kalkanım yok ha.
Ya internet gitti, dondu.
Bak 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 kalkanım yoktu değil mi?
Bende kastı biraz. Neredesin?
Ha orada. Her şeyi gördüm. Merdivenden geliyorsun.
Evet, merdivenden geliyorum.
Abi geliyorsan gel. Ha aşağı. Ha? Arkadaşlar nasıl oynuyor?
Bu arada arkadaşlar hesabımı daha yeni açtım.
Arkadaşlar.
Ee, aslında önceden atmıştım arkadaşlar.
Onun canı bir.
Ee, şey arkadaşlar önceden açmıştım e, YouTube hesabımı ama hiç video atmamıştım. Gamersbro ile V S attığımız zaman yapacaktık.
Ha? Ah.
De- demiştim ben.
Can, alın bir canım bir.
Ben demiştim arkadaşlar hafta sonu şey yapacağız diye.
Arkadaşlar canım bir ölürsem şaşmayın. Ha tamam canım doldu.
Arkadaşlar ölürsem pek açma zamanında.
Oo, canın kaç?
Yine bir abi. Seni hep öldürdüm. Ne oldu lan? Bak onu beni kıldırmayacaktın. Ha orada. Beni kıldırmayacaktın.
Neredesin?
Seni ben seni görüyorum. Ha orada. Abi saklansan ne ya?
Arkadaşlar ona çok güzel bir sürpriz yapacağım.
Aa sende avuk var değil mi?
Sürpriz.
Gerçekten. Aha.
<laughs>
Arkadaşlar ad adam ne yapıyor ya? Ha adam orada. Lan.
Uy, canım yok.
Lan. Lan.
Sakın gelme.
Geliyorum lan. Senin yanına geliyorum. Abi sen çekil.
Nereden geliyorsun bari onu söyle. Bu arada canım yavaş yavaş doluyor bak.
Abi, abi söylesem oyun zaten oyunun anlamı mı kalır?
Evet arkadaşlar pusmuş.
Yani arkadaşlar beş beş. Ben de avuk var, işi bitti. Bir de avuk var arkadaşlar, haberiniz olsun.
Yukarıdan geliyor.
Ha! Ha, ben de.
Evet arkadaşlar spreyimi gördünüz. İki head attım. Sonra üçüncü head attığımda öldü.
Arkadaşlar beşe altı arkadaşlar.
Nereden geleceksin? Direkt gördüğüm an öldüreceğim.
Arkadaşlar şimdi hep kötü oynadığımızdan biz orada orada pek oynamadım tamam. Orada elim kaymıyordu. Ay orada kay orada hiç kaymıyordu, onun için şey oldu. Adam orada. Bir dur ya be. Bir dakika. Sen nasıl ölmedin?
Canım yarıdan yarı, tam yarı arkadaşlar.
Arkadaşlar burada, burada pusmamıştım ama. Pussaydım almıştım. Bir dakika doksan ben ayarla şey yapacağım, öyle mi? Ay ayarla.
Jileskopu mu?
Jeleskop değil. Şu şu şu, şu elime şey var ya. Di, di, ikiz bir ateş.
Ha ver ver.
Açtım açtım dikiz bir ateş. Tamam şimdi gel. Sen nasıl ölmedin? İkide bir bir.
Bu arada canım hiç yok ha. Bak bak.
Arkadaşlar bir. Yani arkadaşlar şu anda ben beş yaşında kaldım. Ama şimdi altı yapmak üzereyim. Tabi o, orada şey olmazsa.
Nereden geleceksin? Bu arada anladım. Oo. Ama mutant var.
Abi ama can, ama canımı bir yapmıştı.
Ama mutant var. Bu arada hiç yok.
Ben gördüm. Ben, ben, ben de ben de şu an ne oluyor biliyor musun? Ben zaten avuk var ölmüyorsun. Bir de avuk var. Avuk niye ölmüyorsun? Abi avuk var avuk. Hadi, hadi her
Bu arada sen de ölmüyordun orada bende.
bir de her, her şeyi geçtim ama avuk diyormuşsun. Avuk A, A, B, B, B'den sonra ikinci.
Uy,
Nasıl öldürdün?
Head attım. Bu arada head atamasaydım arkadaşlar ölürdüm.
Arkadaş onda onda hangi silah var ki?
Canım hiç yok.
Sende hangi silah var şu anda?
Şu anda M yirmi dört.
Ee, yirmi dört he.
Uy, kafadan arkadaşlar.
Arkadaşlar onda bu o vuruş mu?
Bu vuruş sizin için arkadaşlar. He, M yirmi dört vuruş onlar için. Bu arada aşağıdan gelmediğini duydum. Uy!
İşte ben, ben kitabın arkasına geç nasıl buldun?
Bu arada ben aşağıdan geldiğini görmediğim için yukarıdan geleceğini biliyordum.
O bak da. Ha orada.
Gelme. Sakın gelme. Kaskım kırılacak. Ama pompalım var.
Hop.
Uy arkadaşlar.
Arkadaşlar o pompalıyı nereden aldın?
Bakın yeleğim gitti. Kaskım bir tane vursa gidecek.
Arkadaşlar beni kızdırdı.
Bu ne arkadaşlar?
Beni kızdırdı.
Het atsan ölürüm şu an. Aha het attı ya.
Arkadaşlar şu anda can ama aşırı az. Ama ama, ama çok az değil biraz.
Yarıdan biraz daha az arkadaşlar.
Can, aa, canım dolmaya başladı. Şu, sana biraz yapayım. Ay ya.
Rush atamazsın. Elimde çünkü pompalı var arkadaşlar.
Arka pompalı ben.
Pompalının ne olduğunu bilmiyor herhalde arkadaşlar.
Arkaya ben pompalı ne olduğunu biliyorum. iki üç vuruş vurdu mu adam civciv oluyor. Kendisi de aynı civciv bana yapıyor. Ya, sen onu pusuyorsun. Bilmediğimi sanma. Bu o neymiş lan? Pusma pusma.
Pusmuyorum.
Ben, ben seni görmüyorum.
Arkadaşlar şu an pusuyor muyum? Şu an var ya arkandayım ha.
Arkaya mısın? Arkandasın. Aa, aa. Arkada o neymiş ya? Ben, ben daha yeni gördüm.
Tabancam. Aa, demir vardı yoksa o sana değmişti.
Aa. Yo, ben orada, ben orada hareket ediyordum. Ne olmasa bile ben, ben, ne can fulldi orada. Abi çık ortaya ya, çık gibi orada. Ha? Aha geliyor. Yukarıda. Yukarı çıkıyor. Arka ses kastım, ses kastım.
<laughs>
Ar arkadaşlar ses, bakın ses kastım diyor, bu ses kapıdan geliyor, adam önümden çıktı. Ses kasıyorum. Aa ses ses kastım. Aa ses kastım değil. Gördüm. Ses gördüm.
Arkadaşlar tabancayla yeniyorum ya. Tavayla ben, tavayı fırlatacağım var ya sana.
Fırlatırsan anca fırlatırsan da.
Abi canın kaç? Arkadaşlar tam yarı tam yarı.
Ya, ya, tam yarıdan biraz daha çok.
Yarıdan biraz daha çokmuş.
Tamam, cumhur full oldu.
Neredesin?
Niye, ne yapacaksın?
Öldüreceğim.
Ha. Ne öldürmezsin.
O da doğru arkadaşlar. Çünkü tabanca var.
Tabanca birazcık zor. Ama pompalı olsa her türlü yenmiştin.
Zaten öldürdüm ya seni.
Yat. Uy. <laughs>
Abi şey şey canım bir ama yalan mı? Canım bir.
Yo.
Nasıl canım? O, o kadar kaç tane vurdum.
Bu arada arkadaşlar çek bir tane vuruşu.
Ta, tamam. Arkadaşlar o, o da o, o da mı?
Hop! Aa!
Sen geldi o, o, otuz beş saniye.
Vuramadım var ya.
otuz beş saniye arkadaşlar o yendi.
Yendim arkadaşlar. Şu an kaçsam bile yendim.
otuz saniye.
Ama kaçmayacağım. Bu vuruşu sizin için atacağım. Oo, oo, mutant mutant.
Arkadaşlar ben, ben, vay be, vay be, ben şu an dürbünde kaldım.
<laughs> Uy, işte bu arkadaşlar.
Vay be, be, ben, ben dürbünde kalmıştım.
Canım yarıdan biraz daha azdı.
Vay be, ben dürbünde kalmıştım.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Sonraki videoma izle, izlemeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.